İhmaller zinciri peş peşe geldi. Acil durum eylem planında direk devrilmesi ihtimali yer almadı. Antalya'daki teleferik kazasının soruşturması tamamlandı. Şüphelilerin ifadeleri iddianamede yer aldı. O ifadeler felaketin nasıl geldiğini gözler önüne serdi.
Daha önce tarafımca hazırlanmış, iş yeri yetkilisi ve iş yeri hekimi ile birlikte hazırlanmış acil durum eylem planı bulunmaktadır. Ancak bu plan içerisinde direğin devrilmesine dair öngörüde bir riziko tarafımızca düşünülemediğinden buna dair bir planımız yoktur.
İfade, iş güvenliği danışma hizmeti veren şüpheliye ait. Tatbikatlara dair söyledikleri de başka bir vahameti ortaya koyar nitelikte.
Ben daha önce yangın tatbikatını da bildirmiştim. Cevap olarak itfaiyenin bu işe dahil olacağını söylediler. Ancak fiilen herhangi bir şey olmadı ve yangın tatbikatı da sürüncemede kalmış oldu. Normalde bu tatbikatta kurtarıcı şahsın sertifikasının olması gerekmektedir. Ben de bu yönde bir bildirimde bulunmuştum ancak henüz bir cevap alamadım.
İddianamede geçen 12 şüpheliden biri makine mühendisi olarak görev yapıyordu. Teleferikten sorumluydu. Ancak ifadesine göre teknik konularda görüşüne başvurulmuyordu.
Her ne kadar ben Anet şirketinde teleferikten sorumlu makine mühendisi olarak çalışsam da Anet şirketi yetkilisi bakım onarımla ilgili teknik konularda bana danışmaz.
Mekanik bakım görevlisi olarak çalışan şüpheli de tatbikat yapıldığını da hatırlamıyorum itirafında bulundu.
Mekanik bakım görevlisi olarak herhangi bir eğitim almadığım gibi buna dair şirket tarafından herhangi bir eğitim de verilmedi. Sadece yangın eğitimi verildi. Olası kaza ihtimallerine binaen herhangi bir tatbikat yapıldığını hatırlamıyorum.
36 sayfalık iddianamede dikkat çeken detaylardan biri de teleferiği işleten ve denetleyen firmaların sahibinin aynı kişi olması. Şüpheliler hakkında taksirle öldürme ve yaralamaya teşebbüsünde aralarında bulunduğu 4 ayrı suçlama yöneltiliyor. Sanıklar hakkında 27 yıla kadar hapis cezaları isteniyor.